Çizmenin Avrupa Yolculuğu'nun yeni bölümünden herkese merhaba. Ata ile birlikte İtalyan ve Türk takımlarının maçlarını konuşacağız. Hoş geldin Ata, nasılsın?
Yani hoş buldum Mert Bey. Yani dünkü sonuçlardan dolayı iyi değilim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, ya en azından bir tanesi gurur verdi. Hocam ona bakacaksın. Yani sağ olsun Atalanta'mız hani güneş gibi açtı. Ee, en tek tesellimiz o gerçekten de. Yoksa gerçekten kötü bir akşamdı. Ee, yani Şampiyonlar Ligi akşamları yoktu diye şükrettik hani iyi ki İtalyanlar. Ee, burada işkence bitti diye ama yani işkence sürüyor. Bakalım nereye kadar sürecek, seninle konuşalım. Çünkü yani formsuzlar, çok formsuzlar yani. Ee, konuşulacak şey çok. Öncelikle ama güzel gelişmeyle başlayalım. Atalanta Liverpool'u Anfield'da üçledi. Scamacca'nın içinden canavar çıktı. Premier Lig'de forma giydiği dönemde yapamadığını şimdi yaptı. Ketelaere'nin asisti var. Bayağı sivrilen bir maç. Ee, Liverpool'da da hani biraz ligi düşünerek e, yaptığı e, rotasyon ki muhtemelen Atalanta'yı da hafife aldı. E, pahalıya mal oldu. Ne diyorsun?
Yani kesinlikle katılıyorum. Yani rotasyon bana kalırsa çok gereksizdi. Hani şimdi şöyle bir faktör var Mert Bey. Yani şöyle bir örnek vereyim. Bu maç bir çeyrek final maçı. UEFA Kupası çeyrek final maçı. Şampiyonlar Ligi'nde olsaydı bu maç. Şimdi Atalanta Şampiyonlar Ligi'nde oynadı birkaç sezon önce. Hatta Liverpool'la aynı grupta da yer aldılar. Bu maç bir Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçı olsaydı Liverpool yine Atalanta'yı hafife alıp rotasyon yapar mıydı? Mesela bu benim ilk sorum. Yani öyle e, söyleyeyim. Ya ikinci olarak maça döndüğümüzde Atalanta harika bir futbol oynadı. İnanılmaz özgüvenli. Hani kaybetsek ne olacak tarzında rahat, sakin ve üç tane gol attılar. Her ne kadar Liverpool kalecisinin bazılarında hataları olsa da yani ne yapsın abi adam şimdi, atmasın bu gol yani kaleci hata yapıyor diye. Golü saymayalım.
Bu arada Anfield'da e, Udinese'nin e, karşılaştığı maçtan sonra gol atan ilk İtalyan Scamacca oldu. E, şu an Udinese'li futbolcunun hakkını, adını hatırlayamadım. Sen de gör, hatırlıyor ve hatırlarsan ekleyebilirsin.
Di Natale mi? Deulofeu mu hangisi?
E, Di Natale değil de işte Di Natale'nin asist yaptığı Oyuncu.
Bütün, bütün Udinese'leri saydırma şimdi bana Di Natale ile oynayan. Alexis Sanchez mi kim?
Ya İtalyan, İtalyan.
Ha, İtalyan. Tamam Mert Bey, ona başka bir zaman bakarız ya.
Sen devam et yorumuna, ben bir bakayım.
Yani ilk yarı bittikten sonraki ilk yarı bir sıfır. Hani henüz hiçbir şey bitmemiş. Liverpool'dan dört tane hamle gördük yanlış hatırlamıyorsam. İşte Salah'tır, Szoboszlai'dir oyuna alındılar. Ama yani onlar da kötülerdi, yani iyi değillerdi. Devamında Atalanta alanı güzel daraltmaya ve boşluklardan hücum etmeye devam etti ki yani bu Gasperini'nin zaten master class'ı. Hani alanı daralt ve e, geliş, geçiş hücumlarını değerlendir ki bunu da çok iyi şekilde gördük. Yani Atalanta üç tane attı ama bu üç tane daha da atabilirdi, yani pozisyonları yine vardı. Yani Liverpool çok etkisizdi. Özellikle de İngiltere'de kendi evinde hani çok uzun süredir bu kadar etkisiz bir Liverpool görmüyorduk. Ya ben bu yüzden Gasperini'yi ve Atalanta'yı ekstra gerçekten tebrik ediyorum.
E, tur bitti diyebiliyor muyuz?
Ya tur bitti diyebiliyor muyuz? Valla e, Mert Bey şöyle söyleyeyim. Tam olarak diyemiyoruz çünkü Atalanta her ne kadar benim çok sevdiğim bir takım olsa da, iyi bir takım olsa da saçmalamayı onlar da seviyorlar ki geçen hafta Cagliari deplasmanında bir sıfır öne geçip iki bir maç verdiler. Hani her ne kadar bu çok güzel bir telafi oldu onlar için ama yine de Atalanta saçmalamaya müsait bir takım. O yüzden tur bitti diyemiyorum ama tabii ki de bu üç sıfırlık skor işi artık yüzde doksan civarına çekti.
Bakalım İnşallah e, yarı finalde görürüz. Hak ediyorlar kesinlikle. O zaman bir diğer maça geçelim. Milan Roma. İki İtalyan devi karşılaştı. San Siro'da Juve, e, Roma daha istekli başladı. Mancini'nin golüyle öne geçti. Milan'ın o müthiş sol kanadını kilitledi. Leao Theo'yu kilitledi. E, Pio, oyunda işler iyi gitmedi. Pioli hamlelerde e, gecikti. E, ve açıkçası hani son on on beş dakika dışında Milan e, varlık gösteremedi. O da on on beş dakikada yeterli değildi Milan kalitesi için. E, nasıl yorumluyorsun maçı?
Yani senin söylediğine katılıyorum. Roma daha istekliydi, daha arzuluydu. Bir şeyleri kanıtlamak isteyen takım Roma'ydı. Yani bunu söyleyeyim. Yani Milan, yani abi çok korkunçtu ya. Hiç beğenmedim. Kesinlikle hiç beğenmedim. Yani De Rossi dersine çok iyi çalışmış. Ya demiş ki abi Milan'ın en güçlü tarafı neresi? Tabii ki de yani bunu artık bilmeyen yok dünyada. Sol kenar. Theo Hernandez ve Leao kenarı. Oraya abi hemen El Shaarawy ve milli futbolcumuz Zeki Çelik üstüne bir de orta sahadan zaman zaman gelen yardımlarla üç kişiyle harika şekilde kapadı. Devamında Milan'ın sağ tarafında Pulisic Spinazzola ile birebir kaldı ama bir kere bile birebir oynamadı. Çünkü o da farkında, kazanamaz o birebiri. Yani Spinazzola fizik olarak Pulisic'ten çok daha güçlü. Yani Pulisic aldığı her topu stoperlere ve orta sahaya iade etti.
Ya bunun dışında geriye bir tek orta saha kalıyor. Hani merkezden hücum etmek kalıyor. Çünkü kanatlar tıkalı ve açamıyorsunuz. Ya orta sahaya baktığımız zaman zaten benim hani sezonun başından beri en çok yakındığım olay bu. Yani abi Bennacer, Loftus Cheek ve Reijnders. Hatta yani burada Bennacer yerine ben Adli'yi de alabilirim. Pobega'yı da alabilirim. Yani abi bu adamlarla merkezden delici hücum edemezsiniz. Bu adamlarla Brescia'ya hücum edebilirsiniz. Bu adamlarla Sampdoria'ya hücum edebilirsiniz abi. Bu adamlarla merkezden delici bir şekilde Roma'ya hücum edemezsiniz. Edemediniz de. Yani sayısal üstünlüğü orada kazanmana rağmen yaratıcı olamamak, tehlike yaratamamak yani çok büyük bir skandal ve bu sadece bu sezonluk, bu maçlık olan bir şey değil. Yani orta saha bas bas bağırıyor. Önümüzdeki sezon benden yine bir şey olmayacak. Bas bas bağırıyor. Onun dışında senin söylediğin şu olaya kesinlikle katılıyorum. Pioli oyuncu değişikliklerinde inanılmaz derecede gecikti. Chukwueze, e, Okafor ve Yunus Musah oyuna çok erken girmeliydiler. Yani ikinci kırk beşlerde en kötü elli beşe kadar hani bekleyip oyuna girmeliydiler ki Chukwueze oyuna girdikten sonra hani dar alanda Pulisic'ten çok daha etkili bir oyuncu ki yaptığı sihri maçı izleyenler görmüştür. Ama Giroud sağ olsun ben altı pastan bile gol atamam deyip o topu direğe nişanladı. Kendisini buradan tekrar tebrik ediyorum. Hani Dortmund maçında Şampiyonlar Ligi'nde maç sıfır sıfır. Sen penaltı kaçırıyorsun abi. Maç sıfır sıfır iken ve arkasından kendi evinde Dortmund'a yeniliyorsun. Şampiyonlar Ligi'ne eleniyorsun. U E F A'da çeyrek finale gelmişsin. Bu kez altı pastan kaçırıyorsun ki Milan e, başkentte turu alamazsa bu Giroud çok daha fazla eleştirilecektir. Yani diyecek hiçbir şey yok abi. Yani
Yani mesela Yunus Musah öyle girseydi ki senin dediğin o merkezden delici e, ilerlemeyi driplikleriyle sağlayabilirdi en azından.
kesinlikle, kesinlikle.
Onu da kullanmadı. Yani veya işte ahu yapalım, o ceza sahasını kalabalık hale getirelim deyip Jovic'i atsan dört dört ikiye dönsen e, biraz daha dengesini şaşırtabilirdin. Onu da yapmadın.
Ya zaten bir de Mert Bey şöyle bir faktör de var. Dakika seksenden sonra Chukwueze dışında top ne zaman bir Milanlı'ya gelse ceza sahasına bakmadan şişiriliyor. Bakmadan şişiriliyor. Yani rakibin stoperlerine bakıyorum. Mancini var, Smalling var, Llorente var. İşte Lukaku geri geliyor. Abraham oyuna girdi. Abi bu adamların hepsi bir.
Cristante.
Ya Cristante aynı. Abi bu adamların hepsi bir doksan. beş tane bir doksan adama uzun top atmak ne abi? Niye amaçladın? Şey mi amaçladın? Bunlar birbirlerine topu indirsinler, kontradan ikiyi yiyeyim. Bunu mu amaçladın? İnanılmaz. Abi yerden oynasanız da. Ama işte bakın yerden de oynayamıyorlar. Neden? Çünkü orta sahanın, yani senin orta sahanın böyle bir pas kalitesi yok. Böyle bir tekniği yok. Dribbling yeteneği yok. Musa dışında.
E, elde var sıfır abi o zaman. Yani durum böyle oluyor. Hani başkentte gerçekten Milan'ın işi çok zor. E, umarım ilk yarıyı çöpe atmak gibi bir şey yapmazlar. E, korkuyorum çünkü bunu yapmalarından. Yani o potansiyeli vaat ediyor. Hem hoca hem takım. Yani geriyor beni yani. Ben ilk yarıların çöpe atılmasını istemiyorum futbolda. Yani çünkü rakibin dinamizmi artıyor. Rakip dinlenmiş oluyor. Yani sen bu adamı yetmiş dakika sıkıştıracağına sadece yarım saat sıkıştırıyorsun. İyi de abi adam daha terlemedi ya. Niye karşılayamasın ki? Hani ben şunu anlam veremiyorum. Ben abi neden her Milan maçında futbol perilerinin sahaya karışmasını beklemek zorundayım? İşte ne bileyim rakip stoperin ayağı kaysın, top Giroud'un önüne düşsün. Yok işte kaleciyle stoper çarpışsın, top e, işte Pulisic'in önüne düşsün. Abi siz insancıl şekilde organize atakla gol atamayacak mısınız ya? Niye sadece doldur boşaltma futbol perileriyle bu takım gol pozisyonuna giriyor? Yeter ama ya.
Kesinlikle sana katılıyorum. Bakalım neler olacak. Roma'da, Olimpika'da göreceğiz. Fiorentina maçını izlemedik kendimize. Bunu yapmak istemediğimiz için sağ olsun. Ee, şaşırtmadılar ve Plzen deplasmanında golsüz berabere kaldılar.
Şaşırmadı.
Yani artık zaten Floransa'da bu turu geçerler artık. O kadar da zannetmiyorum büyük bir saçmalık yapabileceklerini. Bir tane atarlar diye umut ediyorum. Ee, ama hani onun dışında ekleyeceğim bir şey varsa alayım, yoksa geçeceğim.
Ya ekleyeceğim bir şey, Fiorentina sezonun İtalyan takımları arasında en büyük hayal kırıklığı olma yolunda e zaten hani emin adımlarla ilerliyordu. Yani şu maçla birlikte artık ben eminim yani İtalya için, Serie A Ligi için sezonun hayal kırıklığı Fiorentina. Hem ligdeki konumundan dolayı, hem oynadığı oyundan dolayı, hem Konferans Ligi'nde kura şansı yanında olmasına rağmen ve kendinden çok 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 daha bütçe olarak, kadro olarak zayıf takımlara üstünlük kuramamasından dolayı yani ben hayretler içerisindeyim ya. Bu sezon Fiorentina'ya yani her maç çok şaşırıyorum.
Kesinlikle sana katılıyorum. Ee, bir başka hayal kırıklığı dün akşam Fenerbahçe'ydi. Olympiakos deplasmanında yine altmış beş dakikayı çöpe atan bir e, takım izledik. E, İsmail Kartal'ın hamleleri, e, daha doğrusu ilk on bir tercihleri, oyuncuların bireysel hataları e, çok net bir skora üç sıfıra neden oldu. Ardından çok az buradan önce Fenerbahçe iki golü buldu. Ee, Kadıköy için en azından bir açık kapı bıraktı. Tur için ne diyorsun?
Yani e, ilk on bir konusunda sana kesinlikle katılıyorum. Yani ilk on birin ben iyi olduğunu, doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani Krunic, Zajc merkez orta sahaları, yani Olympiakos hani rekabetçi bir takım. Yani öyle söyleyeyim, kendi liginde de ve aynı zamanda e, Avrupa maçlarında da hani ikili mücadeleden kaçmayan, fizik gücü ortalamanın altında olan bir takım değil Olympiakos. Ve e, böyle bir takıma karşı yani Krunic ve Zajc orta sahasıyla, ki Zajc zaten hiçbir zaman sert bir merkez orta saha değildi, skorer bir orta sahaydı ki Krunic de fizik gücü şu an iyi durumda değil. Bunu zaten izlediğimizde de görüyoruz. Yani bu ikiliyle çıkmak bence çok büyük bir hataydı. Ee, onun dışında ikinci yarı ya en büyük olaylardan biri maç üç sıfır olduktan sonra İsmail ve Fred oyuna girince yani Fenerbahçe çok açık bir şekilde orta sahayı aldı. Dönen topları da toplamaya başladılar. Pres gücü de arttı. Pozisyon sayısı da arttı. Ya bunların tesadüf olduğunu umarım Fenerbahçeliler ya da hani Türk futbol severler düşünmüyorlardı. Yani çünkü bu tesadüf değil. Ya bu takımın merkez orta sahaları abi İsmail ve Fred'dir. Hani burada tartışılacak bir şey yok. Yani öncelikle bu konuda hemfikir olalım. Ya devamında Olympiakos'un da teknik olarak baktığımız zaman e, Fortounis olsun ki hani Fortounis'i bizim ligden de talipler var. E, kendisi iyi bir oyuncu, teknik bir adam. on numara sekiz buçuk numara oynayabiliyor. Onun dışında Masuras iyi bir futbolcu. Jovetic kendilerinde, işte yediği El Arabi. Yani Olympiakos sanıldığı kadar kötü bir takım değil. Yani e, insanların bunu bilmeleri gerekiyor. Ben bu yüzden yani her ne kadar üç sıfırdan üç ikiye dönüldüğü için biraz mutlu olsam da bu maç nasıl üç sıfıra gider diye de bir tarafım hep buruk kalıyor. Bu yüzden yani İstanbul'da umarım Fenerbahçe aradığını bulur ve turu geçer.
Kesinlikle e, yani yeni bir kaosa kaldırır bu soru işareti sarı lacivertliler diyelim. E, ağzına sağlık. E, keyifli bir yayın oldu. Çeyrek final ilk maçların ardından sizlerleydik. Teşekkür ederiz Ata geldiğin için, katıldığın için. Efendim programın sonuna geldik. Siz de e, ilk maçlar hakkında veya rövanş tahminleriniz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka içerikte görüşünceye dek de hoşça kalın.